Merhaba arkadaşlar, elimden eski ve arızalı bir powerbank var. Bunun kutusunu kullanarak farklı voltaj aralıklarında çalışabilen bir şarj cihazı yapmaya çalışıyorum. Bunun için elimde bulunan bu çift USB çıkışlı dönüştürücüyü kullanmak istiyorum. Dönüştürücünün genel olarak bilgileri kendi poşeti üzerinde mevcut. Artı ve eksi girişlere kablo bağlantısı yaparak verilen voltaj aralıklarına uygun olarak herhangi bir güç kaynağını bağlayabilirsiniz. Bu küçük powerbank kutusu tam olarak elimdeki dönüştürücüye çok uygun denk geliyor. İçindeki tırnakları kırıp temizlendikten sonra USB çıkışlarının tam oturması için biraz üzerinde falçata ve gravür makinesi ile küçük rötuşlar yapıyorum. Bu gravür makinesi da hemen hemen her yerde kullanabiliyorsunuz. Örneğin cam, tahta, demir, plastik yüzeylere göre ayrı uçları var. Dilerseniz bunun bir videosunu hazırlayabiliriz. İçine tam olarak oturduğundan emin olduktan sonra çift taraflı bant ile kutuya iyice sabitleyelim. Falçata ve benzeri kesici aletleri kullanırken lütfen dikkatli olun. İşinizin bu yüzden yarım kalsın istemezsiniz. Dönüştürücüyü kutuya yerleştirdikten sonra en az 5 amper kaldıracak şekilde bir kablo ayarladım. Çünkü dönüştürücü 3 amper kaldıracak kadar destekliyor. Bu sebeple bağladığınız güç kaynağının voltaj değerleri kadar amper değerlerinde önemli. Yani şarj işlemini uygulamak istediğiniz cihaza göre 3 amperin altında olmamalı, daha yüksek amperli bağlayabilirsiniz. Ben krokodil kablo ile bağlantı yapmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz adaptör, akü veya kendi hazırladığınız bir güç kaynağına uygun giriş soketi ve benzeri girişler bağlayabilirsiniz. Elimde projelerimde kullandığım 12 volt, 9 amperlik bir akü var. Şimdi dönüştürücüyü artı ve eksi kutuplara bağlayıp kaç volt verdiğine bir bakalım. Ardından tüm dünyanın şarj etmek için en çok kullandığı cep telefonunu şarj edelim. Bunun yanı sıra el feneri, şarjlı oyuncak, radyo ve benzeri 5 volt ile şarjlanan tüm cihazlarda kullanabilirsiniz.